Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün uzun bir aradan sonra SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. N- neden video çekemediğimi söyleyeceğim arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir internetim var. Kısacası bu kadar. Evet. Bir de bilgisayar evde olmuyor genelde. Benim bilgisayar değil. Geçici bir bilgisayar bu. İşte ilk videomdan ilk videomda da söylediğim gibi yani bu bu dönemin sonunda, ikinci dönemin sonunda, yani karne aldığımız gün, karne aldığımız gün değil de yani şey anladınız, yeni bir bilgisayar alacağım. Evet. Masaüstü alacağım. Şimdi dizüstü bilgisayarları e, masaya koysak olmuyor mu arkadaşlar? Böyle çok aklımda deli sorular var. Ben bilmiyorum arkadaşlar, yani oluyor mu acaba? Oluyorsa lütfen söyleyin. Yani beni kurtarın bu durumdan. Gerçekten çok mutlu olurum oluyorsa. Yani çünkü ben şu an dizüstü bilgisayar dedim. Laptop. E, şeyde oynuyorum ben. Dizimin üstünde oynuyorum. Gerçekten. Evet. İnanmayanlarınız olabilir. İnanmayanlarınız olabilir. Ama ben şu an dizimin üstünde oynuyorum. Çünkü dizüstü bilgisayar. Evet. Ne diyorum ben? O M G. Full demir set olduk arkadaşlar. Oh yeah, çok güzel. Al şunu da hemen. Hazır mısın Love? Yes, I don't. Yes, everybody come on baby. Evet, team team. Team team. Bir yapı diyelim arkadaşlar. Yayımız var mı? Ya yok. Şurada bir chest. Buna. Şuraya baktık mı acaba? Buraya bakmamışız da hiçbir şey de çıkmadı. Şuna baktık mı? Evet. Hadi gel buraya bebeğim. Do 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 do. Yeah. Yes. G G. I am the pro player, best English map time. Oh yes. Nigga. üç milyar yedi yüz elli milyon diyorlar bana. Ama sen diyorsun bu parayı ne yaptın? Yani sen diyorsun ki bu paralar nereden çıkıyor? Ben diyorum bankadan çektim. Sen diyorsun üç milyar sekiz yüz elli trilyon. Evet. Beyler bir odaya girin artık ya. Girişte şurada cepli cisim var. Nereye girdiniz lan? Ana.
Come on. Bakalım ve sıcak yaratıcısı. Ha. Come on, come on, come on, come on. Evet. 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 Bekliyoruz. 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 Bir arkadaş geldi. Hadi, hadi bir tane daha gelsin ya. Öf, lanet olsun. Küçük hack it diyor. Anan hack. Ha ha ben değil lan. Ha, güzel. İyi. Ya ananın arkadaşım niye çıkıyorsun ki? Öf, lanet olsun. Neyse arkadaşlar ya adamlar gelmiyor. Diğer maplerde çok kötü. Ben bu videoyu burada bitireyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. O ben yokum lan. Ana, a, oha lan dur ben böyle saklambaç oynuyorum. Dur Mert'i de çağırırım. Mert'i herkesi falan çağırıyorum. Ben burada saklambaç oynuyorum biraz. Bak kimse göremez ki beni burada. Bak. Ana dur bir tane daha güzel bir yer vardı. Oraya da bir gideyim dur. Asıl burada kimse göremez beni. Bak bak. Evet abi bunu söylemek istemiyordum ama bu kapıyı yapan kör oldu. Evet. Gerçekten. Oğlum ben burada kaldım lan. Heh. Abo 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 bu kasış ne? Ana ana ana. Dur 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 dur. Neyse arkadaşlar daha çok kasmadan ben videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Adios. Amigos. Ee, goodbye. Bye bye. İyi günler. İyi hafta sonları. İyi tatiller. Ee, pazartesi okul açılıyor. Hadi bay bay.